Merhaba herkes. Galatasaray'dan taze haberlerle dolu harika bir video için hazır mısınız? Her şeyden önce kanala abone olun ve taraftarımızın gücünü göstererek o beğeni tuşuna basın. Galatasaray'a duyduğumuz tutkuda birlikteyiz. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, son günlerde yaşanan Barış Alper Yılmaz krizine son noktayı koydu. Milli oyuncu, birkaç hafta önce takımından ayrılmak istemiş, ancak transfer talebi reddedildikten sonra yaşanan gerilim antrenmanlara katılmamasıyla iyice tırmanmıştı. Bu durum, hem kulüp içindeki hem de taraftarlar arasında büyük bir yankı uyandırmış, Galatasaray camiası tarafından yakından takip edilmişti. Ancak sonunda, Başkan Özbek'in verdiği karar ile konu kapanmış oldu ve Barış Alper Yılmaz'ın takıma yeniden dahil olması kararlaştırıldı. Barış Alper, Galatasaray'a katıldığı günden bu yana gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Sezonun başlarında büyük umutlar uyandıran genç oyuncu, sahadaki etkileyici oyunuyla taraftarların sevgisini kazanmıştı. Ancak transfer dönemi yaklaşırken yaşadığı bu kriz, futbolcunun sezon başındaki parlak performansına gölge düşürdü. Antrenmanlara katılmaması nedeniyle birkaç gün sahalardan uzak kalan Barış Alper, o süreçte sıkıntılı bir dönem geçirdi. Fakat kulüp ve teknik ekip, Barış Alper'i affederek ona bir şans daha verme kararı aldı. Başkan Dursun Özbek, takımdan ayrılmak isteyen futbolcusuna herhangi bir ceza vermemeye karar verdi. Özbek'in verdiği bu karar, takım içinde birlik ve beraberliği sağlamak adına önemli bir adım olarak değerlendirildi. Ayrıca, bu olayın ardından Barış Alper Yılmaz'ın, Galatasaray'a olan bağlılığı ve takım arkadaşlarıyla ilişkileri yeniden güçlü bir şekilde pekiştirildi. Teknik direktör Okan Buruk da bu sürecin ardından oyuncusunu tekrar kadroya dahil etme kararı aldı ve Barış Alper'in maçlarda yer alması yönünde onay verdi. Bu gelişme, oyuncunun yeniden takıma adapte olabilmesi adına büyük bir fırsat. Barış Alper Yılmaz, bu sezon oynadığı iki maçta 3 gol atmayı başardı ve 2 asist yaparak hücumdaki etkisini gösterdi. Ancak, son iki Süper Lig maçında yer almadı ve takımın galibiyetlerinde katkı sağlama fırsatı bulamadı. Buna rağmen, genç futbolcunun takıma olan katkısı büyük bir potansiyel taşıyor. Takımın hücum hattındaki çeşitliliği arttırmak ve rakip savunmalara karşı tehdit oluşturmak adına Barış Alper, oldukça önemli bir oyuncu konumunda. Hem hız hem de teknik becerileriyle takıma çok şey katabilecek durumda. Barış Alper Yılmaz'ın Galatasaray ile olan sözleşmesi 2028 yılına kadar devam ediyor ve Transfermarkt verilerine göre şu anki piyasa değeri 21 milyon euro civarında. Oyuncunun genç yaşına rağmen büyük bir potansiyele sahip olduğunu gösteriyor. Takıma kazandırdığı katkının yanı sıra, gelecekteki potansiyeli ile de Galatasaray'ın başarısına önemli ölçüde katkı yapabilir. Barış Alper Yılmaz, Galatasaray'a olan bağlılığı ve takımdaki rolü ile gelecekte çok daha büyük işler başarabilecek bir futbolcu olarak dikkat çekiyor. Bu gelişmeler, hem oyuncu hem de kulüp için umut verici bir dönemin başlangıcını işaret ediyor.
Galatasaray, yaz transfer döneminde büyük bir sürprize imza atmak üzere. Avrupa'nın en prestijli kalecilerinden biri olan Gianluigi Donnarumma, İstanbul'a transfer olma ihtimaliyle adından söz ettiriyor. 2021'de Paris Saint-Germain'e katıldığından bu yana uluslararası arenada adını sıkça duyuran Donnarumma, özellikle Euro 2020'deki olağanüstü performansıyla büyük bir ün kazandı. Ardından PSG'deki başarılı yıllarına şampiyonluklar ve bireysel ödüller ekledi. Ancak, Fransız kulübünün gelecekteki planları doğrultusunda, Donnarumma'nın titular kaleci rolünü kaybetmesi ve yeni bir maceraya atılma kararı, Galatasaray'ı harekete geçirdi. Galatasaray yönetimi, Donnarumma'nın transferi için PSG ile görüşmeleri hızlandırmış durumda. Sarı Kırmızılılar, dünya çapında tanınan bu kaleciyi kadrosuna katmak için her türlü çabayı gösteriyor. Donnarumma'nın uluslararası deneyimi, kulübe büyük bir güven ve istikrar sağlayacak. Galatasaray, bu transferle sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da ses getirecek bir hamle yapmayı hedefliyor. Genç yaşına rağmen kazanmış olduğu büyük ödüller ve şampiyonluklar, onu modern futbolun en prestijli kalecilerinden biri yapıyor. Taraftarlar, Donnarumma'nın Galatasaray formasıyla sahaya çıkmasını sabırsızlıkla bekliyor. Gianluigi Donnarumma, sadece yetenekleriyle değil, aynı zamanda saha içindeki güçlü kişiliğiyle de dikkat çekiyor. Hızlı refleksler, mükemmel pozisyon alması ve topu oyuna sokma becerisiyle modern futbolun gereksinimlerine tam anlamıyla uyan bir kaleci. Özellikle bir kaleci olarak hem hava toplarında hem de altı paslarda güven verdiği gibi, topu ayağıyla da etkili bir şekilde dağıtabilmesi, onun oyun tarzını benzersiz kılıyor. Okan Buruk'un oyun felsefesiyle de mükemmel uyum sağlayacak olan Donnarumma, Galatasaray'ın savunmasını daha da güçlendirebilir. Buruk'un defansif sistemine olan yatkınlığı, Donnarumma'nın iletişim yetenekleri ve liderlik özelliği, takımı daha sağlam bir yapı haline getirebilir. Genç yaşına rağmen büyük bir turnuva tecrübesine sahip olan Donnarumma, sahada olgun bir duruş sergileyerek, genç oyunculara örnek olabilecek bir liderlik rolü üstlenebilir. Bu transfer, Galatasaray için sadece kaleyi korumak değil, aynı zamanda takım ruhunu güçlendirmek adına da çok önemli bir hamle olabilir. Bu bağlantıyı güçlendirelim. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray'dan özel haberleri kaçırmamak için destek olmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Heyecan verici yolculuğumuza devam edelim. Gianluigi Donnarumma, 2022, 2023 ve 2023-2024 sezonlarında Paris Saint-Germain formasıyla müthiş bir performans sergileyerek kalecilik alanındaki yeteneklerini yeniden kanıtladı. Özellikle UEFA Şampiyonlar Ligi'nde kazandığı şampiyonluk ve elde ettiği en iyi kaleci ödülleri, onun dünya çapındaki kalecilik becerilerini gözler önüne serdi. PSG'deki sürekliliği ve tecrübesiyle güven veren Donnarumma, yalnızca defansif yetenekleriyle değil, aynı zamanda takımın lideri olarak da öne çıktı. Galatasaray'a transferi gerçekleşirse, deneyimiyle sarı kırmızılı ekibe büyük katkı sağlayabilir.
Takımın savunmasında sağlamlık ve güven arayan Okan Buruk'un sistemine mükemmel uyum sağlayacak olan Donnarumma, özellikle büyük maçlardaki kritik kurtarışlarıyla Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda önemli bir adım atmasına yardımcı olabilir. Hem saha içindeki liderliği hem de tecrübesiyle, genç oyunculara rehberlik ederek, Galatasaray'ın uluslararası başarı hedeflerine ulaşmasını pekiştirebilir. Galatasaray taraftarları, Gianluigi Donnarumma'nın takıma katılmasıyla nasıl bir fark yaratacağını merak ediyor. Dünya çapında tanınan bir kaleci olarak, Donnarumma'nın refleksler ve kritik anlardaki soğukkanlılığı takım savunmasını güçlendirebilir. Okan Buruk'un oyun planına nasıl uyum sağlayacağı ve Galatasaray'ın uluslararası arenada daha iddialı bir hale gelmesinde ne kadar etkili olacağı ise büyük soru işaretleri arasında. Taraftarlar, bu transferin kulübü bir üst seviyeye taşıyacağına inanıyor mu? Sizce Donnarumma, Galatasaray'da hangi alanlarda fark yaratabilir? PSG'de yaşadığı rekabet deneyimi onun performansını artırdı mı? Uluslararası tecrübesiyle özellikle Şampiyonlar Ligi'nde takımın başarısına katkı sağlayabilir mi? Bu önemli transfer hakkında sizin düşünceleriniz neler? Galatasaray taraftarının görüşlerini ve beklentilerini duymak için sabırsızlanıyoruz. Galatasaray'ın günlük haberlerini kaçırmayın. Güncellemeleri almaya devam etmek için abone olun ve beğeni verin. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın, katkınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoya kadar.